Buyur doktor hanım.
İyice kaynattın değil mi?
He ya.
Yalnız bu su yeterli olmayabilir.
Ben giden bir tencere daha koyayım ocağa.
Zenan, bak şimdi senden sakin olmanı istiyorum. Birazdan kızını kucağına alacaksın. Şimdi. Derin derin nefes al ve ıkın. Harika bak, bak işte böyle evet. Evet ıkın. Hadi bak şimdi birazcık daha gayret edelim tamam mı? Başaracaksın. Şu anda bebeğinin ve rahim kaslarının bol oksijene ihtiyacı var tamam mı? O yüzden derin derin nefes almalısın.
Canım çok yanıyor.
Ikın. Hadi birazcık daha deneyelim.
Yapamıyorum.
Hastanın satürasyonu nasıl? seksen dokuz. Fikret, kalbi normale getirebilirsem sen Safenver'den greft almak için hazırlık yapmaya başla.
Tamam.
Murat, sen de yardım et.
Peki Suat Bey.
Baş üstüne. Zaten bölgeyi ameliyata başlamadan önce olası komplikasyona karşı tedbir amaçlı boyamıştık.
Normal sinüs ritmine döndü. Şimdilik her şey yolunda görünüyor.
Hı hı.
Ben sütür yerlerini açıp greftleri kontrol edeceğim, tamam mı? Siz de elinizi çabuk tutun.
Peki Suat Bey.
Hadi Zenan. Az kaldı hadi. Az kaldı. Birazcık daha sık dişini hadi.
Doğumunu çok zorluyor. Tansiyonu yükseldiği için kanamayı kontrol altına alamıyorum.
Anlıyorum. Ama baş bir türlü angaja olmuyor. Eğer çocuk asfikside kalırsa kaybedebiliriz.
Bana ne olacağı umurumda değil. Bu bebeği doğuracağım. Bu kızı doğuracağım.
Hadi Zenan. Çok az kaldı hadi.
Bebeğim.
Makası ver.
Bebeğim iyi mi? Bebeğim iyi mi?
Öyle görünüyor.
Kızım. Be Bebeğim benim. Bebeğim. Levent.
Zenan iyi misin?
Bebeğim çok güzel değil mi Levent?
Hı hı. Evet. Tıpkı senin gibi.
Eğer bana bir şey olursa Suat kızımıza iyi baksın.
Lütfen böyle konuşma. Senin gibi güçlü bir kıza hiç yakışmıyor.
Zenan.
Şu soldaki oda. Tamam. Kranyumda lineer fraktürü var. Ayrıca çok fazla kan kaybetti. Çabuk olun. Damar yollarını açıp bolus sıvı desteği başlamalıyız. Çabuk.